Sevgili izleyenler merhaba. Bugün sizlere Kurşunlu'nun Çavundur mahallesinden İpeksoy Termal Otel'den sesleniyorum. Evet, burası termal otelimiz. Benim sıkça geldiğim bir mekandı ama şu an inanın o kadar güzel olmuş ki el değiştirmiş otelimiz. Yeni bir işletmecimiz almış ve burayı çok güzel restore etmiş. Tamamen içi ve dışı her yeri değişmiş sevgili izleyenler. Ben 2 günlük tatilimi de buraya ayırdım. Granus Otel'den çıktıktan sonra buranın restore edildiğini öğrenince tatilimi yarıda kesip buraya geldim. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Merhabalar efendim. Biraz size buradan çekimler yapmak istedim. Gülay Acar'la Gezinti programıma hoş geldiniz tekrardan. Sevgili izleyenler, burası daha öncesinde de benim çok gelmiş olduğum bir <clears throat> termal otelimizdi. Çavundur diye geçiyor. Ama şimdi otelimiz el değiştirmiş ve burası yeniden restore edilmiş. Hatta çevre düzeni de o kadar güzel yapılmış ki at binicilik parkurumuz bile olmuş burada. Ben şimdi sizlere biraz otelimizi yakından tanıtmak istiyorum. Evet, İpeksoy Termal Otel'deyiz. Suyu harika, gerçekten şifalı. Bana çok iyi geliyor. Ve burada da Termal Otelimizin Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bey var. Merhabalar Mustafa Bey.
Merhaba Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefa geldiniz.
İsterseniz at binicilik parkuruna doğru gidelim mi?
Tabii ki. Tabii.
Çekimimizi orada gerçekleştirelim. Çok güzeller çünkü. Evet sevgili izleyenler. Kurşunlu'nun Çavundur mahallesindeyiz. Gelip burada gönül rahatlığıyla kaplıca suyundan faydalanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir mekan olmuş. Burada atlarımız da var. At binicilik parkurlarımız var efendim. Şöyle atlarımızı da yakından çekelim.
Evet. Yani burada sosyal yaşam anlamında da eğlenebileceğiniz bir mekan olmuş. <clears throat> Evet Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kendinizi bize tanıtabilir misiniz? Biraz sesli lütfen.
Tabii. İsmim Mustafa Anaçal. Aslen Çankırı ili Ilgaz ilçesi kütüğüne kayıtlıyım. İstanbul'da ikamet ediyorum.
Evet.
İstanbul'da aile şirketimizde yöneticilik yapıyorum. Aile şirketi olarak inşaat, filo araç kiralama, otomotiv, sigorta acenteliği ve turizm sektörlerinde yatırımlarımız bulunmaktadır. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında mülkiyeti Çankırı Valiliğine ait olan bu termal otel işletmesini eski işletmesi olan Anutur'dan devraldık. Bu işletmenin 20 yıllık bir mazisi ve bakiyesi var. Devraldıktan sonra burada baştan aşağı kapsamlı bir yenileme yatırımı yaptık. Bu yatırımla birlikte yine yakın bir zaman önce Haziran ayında misafirlerimizin hizmetine açmış bulunmaktayız. Ben bu vesileyle Gülay Hanım'a işletmemize, TV37'ye işletmemize sağlamış olduğu katkılardan dolayı böyle yeni açılmış bir işletmeye bölge halkının daha fazla bilgi sahibi olması adına sağlamış olduğu katkıdan dolayı teşekkür ediyorum.
TV37.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ayaklarınıza sağlık. Tabii <clears throat> siz soracaksınız ama ben soracağım soruları tahmin ettiğim için şöyle başlayayım.
<laughs> Ne güzel efendim.
Hem lokasyonla ilgili, hem otelle ilgili, hem teknik bilgiler.
Evet, evet.
Bu bilgileri misafirlerimize, sizlerin takipçilerinize iletmiş olalım inşallah. Şu anda bulunduğumuz lokasyon Çankırı ili Kurşunlu ilçesine bağlı Çavundur Mahallesi olarak geçiyor. Hemen E80 D100 karayoluna 100 metre mesafedeyiz. Bu karayolu uluslararası bir yol. Karadeniz güzergahı diye nitelendirdiğimiz, aynı zamanda Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, İran bu dış ülkelerde bir geçiş noktası. Bu lokasyonda bulunuyoruz. Kastamonu, Karabük, Çankırı, tam bu üç tane vilayetin merkezindeyiz. Kastamonu'ya 110 kilometre, Karabük'e 110 kilometre, Çankırı'ya da 100 kilometre mesafedeyiz. Ankara'ya 160 kilometre mesafedeyiz. İstanbul'a 400 kilometre mesafedeyiz. Samsun'a 300 kilometre mesafe, Sinop'a da 200 kilometre mesafedeyiz.
Tam ortadayız diyebilir miyiz?
Tam ortadayız. Tam ortadayız. Burası Anadolu'nun kalbi, Anadolu'nun merkezi. Burada Otelle ilgili bir takım teknik bilgileri paylaşmak istiyorum. Otelimiz 35 dönüm araziye sahip. 35 dönüm içerisinde yaklaşık 5000 metrekare temel oturumu olan, 15.000 metrekare kapalı alanı olan, 115 oda, 300 yatak kapasitesi, ilave yataklarla 400'e kadar çıkan kapasitesi ve bay bayan ayrı konsepte spa bölümlerinin, termal bölümlerinin olduğu bir turistik termal tesis. Bu termal otelimiz aynı zamanda misafirlerimizin hem konaklama hem konaklama olmaksızın günübirlik olarak gün boyu termal bölümlerden, spa bölümlerden yararlanabildi.
Evet.
Aynı zamanda restoran, kafe gibi bölümlerdeki serpme kahvaltı, açık büfe, alakart yemekler, akşam açık büfe yemekleri, bu tür imkanları konaklamayan misafirlerimiz dışarıdan geldiklerinde alabilirler. Yani bir pazar kahvaltısı veya bir cumartesi brunch olarak misafirlerimiz otelimizi tercih edebilirler. Burada böyle bir hizmetimiz var. Konaklama noktasında her seçeneği misafirlerimize sunuyoruz. Oda kahvaltı, yarım pansiyon, tam pansiyon, ultra her şey dahil. Oda kahvaltı, oda ve sabah kahvaltısı olan seçeneğimiz. Yarım pansiyon, sabah kahvaltısı, 3 çayı ve akşam yemeği. Tam pansiyon, sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği. Ultra her şey dahil dediğimizde bu bütün yenilen içilen her şeyin içerisine dahil olduğu, sabah öğle akşam yemeklerinin olduğu, 3 çayının olduğu bir paketimizdir. Misafirlerimizin imkanlarına, kesesine, bütçesine uygun, tercihlerine uygun seçenekler.
Yani şöyle diyebilir miyiz Mustafa Bey? Burada her bütçeye uygun misafirlerimizi ağırlayabileceğiz.
Her bütçeye uygun, tabii, tabii.
Bu arada selamlar gelmeye başladı, kutlamalar gelmeye başladı.
Aleykümselam.
Necmi Gülsüm Çakmak selamlar demiş, iyi yayınlar demiş, canlıları sevelim, doğayı koruyalım demiş. Efendim biz şöyle yapalım Mustafa Bey, biraz da otelimize doğru geçip otelimizin içinden sevgili izleyenlerimize görüntüler.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu arada ben sizi kutluyorum. Ben yıllardır buraya gelip gidiyorum ve gerçekten çok bakımsızdı. Hani amacımız kimseyi yermek ya da yormak değil. Ama dediğim gibi bunlar ufuk meselesi. Sizin gibi genç, dinamik insanlara gerçekten ihtiyacımız var.
Sağ olun.
Allah yolunuzu ve bahtınızı açık etsin diyoruz ve otelimize doğru geçiyoruz.
Amin. Amin inşallah. İnşallah. Tabii at biniciliğin oradan başladık.
Evet.
Kısaca at binicilikle ilgili bilgi aktarayım.
Evet.
At binicilik manej alanımız. Manej alanı standartlarına göre 20 metreye 40 metre, 800 metrekarelik bir alan içerisinde oluşturduğumuz bir manej alanı. Burada Misafirlerimiz sadece at binicilik için bile buraya gelebilirler. Yani termal otelde konaklama yapmayan veya günübirlik tesislerimizi kullanmayan at biniciliği kullanmaz diye böyle bir durum söz konusu değil. Sadece at binicilik için bile gelebilirler. Hatta şu anda misafirlerimiz böyle hafta sonu kahvaltısı ile güne başlayıp sonra bir at binicilik, sonra da günübirlik tesislerimizden yararlandıklarını görüyoruz. Konaklayan misafirlerimiz de aynı şekilde bu imkandan yararlanıyorlar. Fiyatlarımız da şu an açılışa özel çok makul seviyede. Bütün misafirlerimizin yararlanabileceği seviyede.
Mustafa Bey, Hiranur Durmuş, ellerinize sağlık, çok güzel olmuş diyorlar. İstanbul'dan selamlar gönderiyorlar.
Aleykümselam.
Biz de onları buraya davet ediyoruz.
Bizlerden de selam olsun. Tabii ki.
Şöyle gezelim isterseniz. Burada çok güzel bir at arabası.
Evet, faytonumuz var.
Faytonumuz var.
Faytonlarımızda dış gezi yapmayı planlıyoruz. Henüz başlayamadık. Şu anda faytonlarımız misafirlerimizin çok ilgisini çekiyor.
Yani
Misafirlerimiz burada faytonlar içerisinde hoş vakit geçiriyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar.
hoş vakit geçiriyor ve de şimdi artık herkes biliyorsunuz ki Face'ten, Instagram'dan.
Evet. Evet.
<laughs> Zafer Üstünel. Günaydın, iyi tatiller. Canlı yayın ara ara kesinti oluyor. Doğayı sevenlerden Allah razı olsun demiş. Burada bir kesinti oluyor demek ki.
Şöyle yaklaşırsak biraz daha.
Bence biraz daha otelimize doğru gidelim Mustafa Bey.
Evet.
Sanıyorum sizin anlattıklarınızda da bir kesintiler. Ben şöyle bir görüntü alayım. Evet, faytonumuz var sevgili izleyenler. At binicilik parkurumuz var. İpeksoy gerçekten tam bir İpeksoy olmuş.
Evet.
Mustafa Bey ile söyleşimize biraz da otelde devam edelim istiyorum. Çünkü sanırım internetten kaynaklı biraz kesintilerimiz oluyor. Onun için sevgili izleyenlerimizden özür diliyoruz. Sesimiz de sanıyorum gitmedi. Evet, otelimize doğru geçiyoruz sevgili izleyenler. Gülay Acar'la gezinti devam ediyor. Zafer Bey, uyardığınız için çok teşekkür ediyoruz. Şu an sesimiz geliyor mu? Görüntüde kesinti var mı? Yazarsanız sevinirim. Evet Mustafa Bey, sizi şöyle bir çekelim çıkarken.
Evet.
<laughs> Gerçekten harika olmuş. Eskisiyle şimdikini kıyaslayacak olursak bir harika. Daha kapıdan girişte inanın insanın içi açılıyor. Her yer pırıl pırıl.
Evet, Hiranur Durmuş şu an sesiniz de görüntü de çok güzel, kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyoruz Hiranur Hanım. Evet, şimdi de otelimizin lobisindeyiz.
Evet Gülay Hanım, burası otelimizin ana girişi, resepsiyonumuz.
Mustafa Bey. Evet.
Misafirlerimiz ilk girişte resepsiyonumuza ama günübirlik olarak geldiklerinde, ama konaklama olarak veya diğer hizmetlerle ilgili geldiklerinde resepsiyonumuz kolay ulaşılabilir noktada. Buradan böyle otel içerisini tanıtmaya başlayalım.
Evet.
Hemen sağ tarafımız lobimiz oluyor.
Evet.
Aydınlatma. Evet. Evet.
Evet, burası lobimiz sevgili izleyenler.
Işıklarımızı yakalım. Önce kafeden başlayalım. Orası hazırlanana kadar.
Evet.
Evet. Burası bahçe kafe Gülay Hanım. Burada biz...
Efendim burada Mustafa Bey öncesini ben çok iyi biliyorum.
Evet.
Burada hiçbir şey yoktu.
Evet.
Alan boştu.
Bu alan yoktu. Biz bu alanı sonradan buraya ek olarak ilave ettik. Burası aynı zamanda pergole sistemi olarak adlandırdığımız üstü açılabilen camlar da yine aynı şekilde motorlu açılabilen giyotin camlar. Burada misafirlerimiz okey oynayabiliyorlar. Bilardomuz hemen burada mevcut. Bilardo oynayabiliyorlar.
Evet, bilardomuz da var.
Dama, satranç, tavla oyunlar oynayabiliyorlar. Aynı zamanda burada böyle açılabilir sistemlerin olmasından dolayı nargile ve sigara, tütünlü içecekleri de çok arzu etmesek de misafirlerimiz burada rahatça içebiliyorlar.
Evet.
Yine aynı zamanda bir kafe olarak hizmet veriyor. Burada lobi barımızda bulunan bütün işte içeceklerimiz, kokteyllerimiz, bunları sipariş edebiliyorlar. Bu arada bilgi vermekte fayda ve yarar görüyorum. Otelimizin konsepti alkolsüz aile oteli. Otelimizde alkol bulunmamaktadır. Bu konsepte misafirlerimize hizmet veriyoruz. Diğer bölümlere geçebiliriz Gülay Hanım.
Geçelim efendim. Evet sevgili izleyenler, sizler için İpeksoy Termal Otelimizi tanıtıyoruz.
Burası
Misafirlerimizi bekliyoruz. Burası lobi.
evet lobi bölümümüz. Burada ilk girişte check-in yaparken, check-out yaparken misafirlerimizin oturdukları, istirahat ettikleri, o yol yorgunluklarını attıkları bir böyle güzel bir nefes aldıkları alan. Aynı zamanda yine burada bir kütüphanemiz mevcut. Şu anda daha gelişim aşamasında büyük bir kütüphane kurduk.
Ben sizi tebrik ediyorum. Özellikle okumak çok güzel.
Evet.
Buraya gelen misafirlerimizin de, okumayı seven misafirlerimizin güzelce vakit geçirebilecekleri bir kitaplığımız var.
Evet. Evet.
Efendim böyle.
Burası böyle yüksek tavanlı, ferah bir bölüm kütüphane ile ilgili.
Evet, şöyle gösterelim.
Gerçekten emeğinize sağlık Mustafa Bey. Çok güzel olmuş. Yani eski halinden eser kalmamış, öyle söyleyeyim. Mekan çok güzel sevgili izleyenler. Suyu şifalı. Geldiğinizde burada rahat edebileceğiniz bir mekan. Ailenizle birlikte hoşça vakit geçirebileceğiniz bir mekan. Buraya böyle bir market bölümümüz.
Evet, market bölümü oluşturduk. Burada ağırlıklı olarak yöremizde yöresel olarak bulunabilen ürünlerin satışı ve sergisinin yapıldığı bir market, fuaye alanı gibi hizmet veriyoruz.
Evet, şöyle ben...
Hemen burada Çankırı'nın tarhanası, işte yöresel olarak tabii makarna, erişte, perişka ve Safranbolu lokumu, sadece Çankırı'nın değil Kastamonu'nun, Karabük'ün, Safranbolu'nun meşhurlarını biz burada sergiliyoruz.
Yöresel ürünlerimiz de var. Evet.
Yine Çankırı'nın meşhur evet,
Efendim biz komşuyuz, kardeşiz. Çünkü gerçekten ben tatilimi de yarıda kesip buranın restore edildiğini duyunca iki günümü de buraya ayırdım sevgili izleyenler.
evet.
Dün de paylaşım yapmıştım size. Ve ben burayı çok sevdim. Eski halini bildiğim için şimdi bu yeni haliyle gördüğümde çok mutlu oldum. Gerçekten böylesine güzel bir yerin değerlendirilmesi gerekiyordu. Mustafa Bey'i de tebrik ediyoruz tekrar. Gerçekten ufku açık bir kardeşimiz. Daha da ileriki süre
Şimdi en müsait bir
gitmeyelim. Ben oraya ayrıca bir video çekimi yapıp ben sevgili izleyenlerimize paylaşacağım.
Tamam. Ayrıca bir video.
Bağlantıyı kesmeden biz devam edelim. Evet Mustafa Bey, gerçekten ben sizleri kutluyorum.
Evet. Termal suyun faydalarıyla ilgili ben izleyen misafirlerimize bir takım bilgiler aktarmak istiyorum. Tabii hepsini hafızamızda tutamadığımız için şöyle basılı bir broşürümüzden aktarmak istiyorum.
Yardım alalım.
Bu sayacağımız şifalar Sağlık Bakanlığı, Sağlık İl Müdürlüğü tarafından tarafımıza tebliğ edilen şifaları.
Biraz daha sesli. Yayın kesiyor.
Nelere iyi geliyor? İltihaplı romatizma hastalıklarına iyi geliyor. Yumuşak doku romatizmalarına iyi geliyor. Deri, cilt ve mantar rahatsızlıkları, kireçlenme rahatsızlıkları, diz, kalça, ayak bileği, omuz kireçlenmeleri, kronik bel ağrıları, bel ve boyun fıtığı, tendon iltihaplanması, genel kas ağrıları, kas yorgunluğu ve kulunç ağrıları, bronşit, astım, sinüzit gibi solunum hastalıkları, kadın hastalıkları, sinir sistemi ile ilgili hastalıklar.
Daha ne olsun Mustafa Bey, yani daha ne olsun, bu saydıklarınızın birçoğu da inanın hepimizde var.
Yani saymakla bitmiyor. Gerçekten evet.
Bende de var boyun fıtığı, bel fıtığı, ayağım kırık.
Evet.
14 vida 2 platinim var. Ben ameliyat olduğumda doktorumun tavsiyesi üzerine buraya gelmiştim ama o zaman böyle değildi.
Evet. Bu bölüm Business Center diyoruz. Misafirlerimizden bilgisayar, internet, yazıcı, böyle bir iş ortamı, çalışma ortamı ihtiyacı olanların bilgisayarlarımız şu an geçici olarak bir servis.
Siz bunu başta Hüsnü Bey'e niye söylemediniz?
<laughs>
Biliyorsunuz ki biz bilgisayarsız olmuyor.
Evet.
Her an haber yazıyoruz, çalışma ortamına ihtiyacımız oluyor.
Evet. Burası bir misafirlerimize çalışma ortamı olarak sunduğumuz.
Bu çok güzel düşünülmüş. Tebrik ediyorum.
Evet.
Evet. Merhabalar, kolay gelsin. Hayırlı olsun diyoruz.
150 şey olunca yetişkin hesabı diyoruz. O zaman 200 lira.
Bu bölüm restoran alanımız. Burada sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği misafirlerimiz alabiliyorlar. Veranda restoran olarak adını verdik. Verandada bilirsiniz böyle üstü açılabilir, kapanılabilir alanlara verilen bir isimdir.
Evet, evet. Evet.
Yine bu yan taraftaki bölümümüzde ismini aldığı bölüm, veranda bölümü. Burada da yine hem yazın misafirlerimizin rahat etmesi, konforlu bir şekilde oturmaları için üstü tamamen açılabiliyor. Camlar gördüğünüz gibi açık. Kışın da aynı şekilde termal suyla alttan ısıtmayla burada misafirlerimizin böyle sıcak ısınmış bir ortamda kalmalarını sağlıyor.
Yani dışarıda kar yağarken biz burada sıcacık.
Tabii tabii. Dışarıda kar yağarken ayaklarını termal su ısıtıyor burada.
Evet.
Böyle bir ortamımız var.
Sevgili izleyenler, biz şöyle söyleyeyim. Burası gerçekten şifalı ve ortamı çok değişmiş. Yeniden restore edilmiş. Bildiğiniz içi tamamen eski halinden eser kalmamış.
Evet. Bu bölüm Kafe İpek bölümümüz. Lobi barımız hemen burada. Burada misafirlerimiz aileleriyle, misafirleriyle oturup yeme içme imkanlarından faydalanabiliyorlar. Hemen buradan siparişlerini verebiliyorlar. Burada bildiğimiz bütün sıcak soğuk alkol hariç içecekler bulunmaktadır. Alakart olarak veya fast food olarak siparişlerini burada verebilip burada yiyebiliyorlar.
Efendim çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Teşekkür ederiz. Bir de toplantı bölümümüzü de gösterelim misafirlerimize.
Yani toplantılarımızın yapabileceğimiz bir bölüm de var.
Bu bölüm daha çok 0-6 yaş grubundaki geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın, yavrularımızın hoşça vakit geçirebilecekleri bir oyun salonu.
Çok güzel.
Burası toplantı bölümlerinin olduğu bir binamız. Burada Karayel adını verdiğimiz.
Evet efendim.
Evet, burası 150 kişilik toplantı, konferans, çok amaçlı salonumuz.
Toplantılarımızın
Burada bu düzende de, banket düzeninde de toplantılar yapılabildiği gibi aynı zamanda yine çocuklarımızın burada bir cep sinema olarak kullanabildiği bir alanımız. Burada projeksiyon sistemi, perde sistemi, ses sistemi, kürsü, sahne, bu tür imkanların hepsi var.
yani şöyle diyebilir miyiz Mustafa Bey? Sosyal aktivitelerin yapılacağı bir salonda, hani sinema dediğiniz için çocuklarımızın da
Evet. Evet.